Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stats diye bir uygulama çalışıyor mu diye onu test edeceğiz. E, bir kere çalıştı da olmuyor diye biliyorum. Yani olma ihtimali de var, olmama ihtimali de yüksek oranlar veriyor. Şimdi e, App Store'dan bir tane Brawl Stats, yaz Stats yazıp ona giriyorsunuz. Sonra böyle bir uygulama çıkıyor karşınıza. Buradan ilk başta I D'nizi giriyorsunuz. Sonra I D'nizi girdikten sonra sizin direkt e, şey veriyor isminizi. Buradan e, altta gördüğünüz etkinlikler var. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra buradan her karaktere her şeye göre e, ve gelecek haritaları falan görebiliyorsunuz ve her karaktere göre e, olacak haritaları görebiliyorsunuz. Nasıl çalışacak. E, bunda da mesela Bingöl diyor. Bu arada reklam girdi. İşte Bingöl'deki verilenlerle mesela burada diyorlar istatistikler Leon, Piper, Brock, Daryl, Pam, e, Leon, Colt. Sonra burada istatistikler var. Buradan da savaşçılar çiftten çift e, buradan Poco, Gale falan burada çiftleri yapabiliyorsunuz veya Poco, Piper, böyle çok karışık şeyler var. Azıcık anlayınca oluyor. altı yüz üstü diyeyim. Mesela buradan çift Ömer'le biz şimdi Dini ve Sprout veya Jackie ve Sprout yapacağız. Bu arada Ömer de video çekiyor. Ömer'in de kanalına gidebilirsiniz. Bu arada reklamlar için özür dilerim. Çok fazla reklam çıktı orada. Şimdi bu buraya gir, gire dursun. Ben de gelecek video için ne kadar uğraştığımı söyleyeyim size arkadaşlar.
Woo! Let's go!
Gelecek videoyu e, bayağı üç saat editle uğraştık. bir saatte video, yani dört saat uğraştık videoyla. Tek sıkıntı oldu. E, altta edit yaptığım programın ismi gözüktü. E, videoyu çok beğenmişsiniz diye düşünüyorum. Ve oraya Ömer'in kanalını da etiketledim. Oradaki videoları, bütün videolarını beğenip Ömer'i takip ederseniz ben de size abone oluyorum. Bana yaptırmayın. Ömer'den de haber alayım. Size direkt abone oluyorum. Neyse hemen deneyelim. Ömer Sprout ve Jackie mi? Sprout ve Genie mi? Bir de şuradan görevler var bu arada. Piper ve Brock olmaz.
Give me some sugar.
Tamam. Orada bir de Piper ve Brock diyordu da neyse. Orada biz kendimiz ayarlarız. Leon da varmış bu arada burada.
Time to move to the boombox groove.
Ömer oyun sesi. Şimdi biraz çalış, çalışıp çalışmadı galibiyet oranı sanırım yüzde seksen var.
Bak adamlar da kazanıyor.
Woo! Take me there.
Bu arada geçenki videonun Ömer, Ömer'in attığı yarın video
Oh no, you. Oh, I was lagging.
şu Spike Noob da Leon Leon.
Woo! Let's go.
Şuradakini de alalım.
Move those feet to the boombox beat.
Öldü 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 Leon öldü.
For real? Oh, I was lagging.
Alırsın alırsın. Sen, sen enerjileri al kaç bence. Leon doğdu mu? Neyse. Bunun dışında arkadaşlar yarın bir tane daha videomuz gelecek. Çünkü yarın şey var ya, Brawl Talk var.
I'm on top of my game.
Brawl Talk için video gelecek. Ve güncelleme güncellemeden de hemen güncellenir zaten. Ve size onunla haberdar ederiz. Canlı yayın açarız.
Move those feet to the boombox beat. For real? Okay, okay, you got skills.
Helal helal. Ona da vur. Tamam.
Time to move to the boombox groove.
Ve
Oh, you're so lucky.
Bunun dışında arkadaşlar e, yorumlara yazacaksınız bir tane karakteri. Ve e, en çok karakter seçilen karakteri yirmi beş rütbe yapacağım.
Gotta get that loot.
Bu arada Leon'la görevim varmış. Bence Leon al yirmi beş rütbe. Neyse.
Time to move to the boombox groove.
Ama kupası düştü yani sezon. Bir de şu an Ömer'e Ömer'de yeni karakter bir tek o en son videodan sonra Nani ve Gale çıktı.
It's time to level up.
Gale'de Brawl Pass'tan aldım.
Oh, no, you didn't.
Stick yarışması yapıyorum.
Gotta flex. Whoa, whoa, whoa.
Oha. Bak şuraya atıyorum şu ultiyi. Uç uç uç. Oha.
Woo! Take Move those feet to the boombox beat.
Adam bütün her şeyini kullandı ya. Arkadaşlar bu program herhalde işe yarıyor. Sen de çok boş bastı o ulti. Evet, aksesuar.
Rock don't stop.
Şuradan hafiften görevler de yapıyoruz.
Time to move to the boombox groove.
Come get it.
Hızlı hızlı maçlar da bitiyor. O sırada azıcık ko- konuşacağım Ömer'le.
It's go time.
Ee, gelecek haftadaki videolar da Ömer'le olacak. Ve en son video, ya en sondan bir önceki videomdaki videoda da Ömer vardı. Ama ses çıkarmıyor.
You gotta be okay, okay, you got skills.
Leon sende de iyiymiş.
Efsane yok bende. on yedi level
Bu arada arkadaşlar Ömer'e efsanevi çıkarsa ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
It's go time.
Ömer'in istediği çık çıkarttığı efsaneviyi yirmi beş yapacağım ya da şey
Ben kendim
işte hayır hayır ben kendiminkini şu şu şekilde.
Leon çıkarsa otuz.
Leon çıkarsa yani otuz yapacağım. Kanser olurum büyük ihtimal iki güne. Sezon bitsin yaparım Leon çıkarsa da. Öbürlerini otuz bir günde falan yaparım. Uğraşırsam.
Ortası boş.
Ya Max ben.
Ortaya
Onu aldım. Vurdun mu?
Oh no, you okay, okay, you got skills.
Oha!
Şöyle.
<laughs> Aimbot'a
Ortaya mı?
Voley.
Sen de gel. Aa, görünmez oldu. Şu ortaya kaçtı.
O sen bak oğlum. O kaç tane?
Woo! Let's go.
Ortaya, ortaya bombardıman.
Move those feet to the boombox beat.
Hadi çık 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 koyalım.
Burada Daryl bug'ı var. Oğlum harbi çalışıyor sanki bu ya. Birinci yapmıyor da. İkinci.
Gene de yetişiyor.
Kupa kastım. Bu arada TikTok kanalımın linkini de bugün açıklamaya koyarım herhalde.
Oh yeah, turning up the boombox.
<laughs> Kıramaz.
Don't do that. Man, Rock got nerfed.
Oraya bir bombardıman atsan sıksan bir de.
yedi maç daha atalım arkadaşlar.
Gotta get that loot. Woo! Let's go.
Sanırım sezonda Brock'tan düşeceğim. Değil mi Ömer?
Galiba evet. Şu an üç gibi düşürdüm işte.
It's time to level up.
Ama yine de kasıyor. Kasıyor yani. Çalışıyor mu? Program çalışıyor. Siz de yükleyip hemen oradan atabilirsiniz.
Biri koltuğu oturuyor. Aha en sevdiğim karakter sekiz bit.
<laughs> Şu an internet sekiz bit.
Abi sekiz bit çok
Sen en sevdiğin karakter sekiz bit mi abi?
değil ya. Piper'layken öldüm.
For real?
Oha, Brock eritti beni. Netflix'i iyi izle. La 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 ru.
You gotta be kidding.
Ben burada e,
Oh, you're so lucky.
Oğlum bugün aimbot açtılar sanki ya.
ben açtım.
Herkes aimbot, bir ben aimbot değil.
Şurada.
Let's do this. You gotta be kidding.
Oğlum yine mi ya?
Alperen her, her
Sen şu şeylere de.
Kesin şurada bak.
Hayır ben boş boş.
Bak oradaymış ya.
Oraya şimdi çok kötü oldu.
It's go time.
Adam güzel.
Boombox, baby. Oh, no, you didn't.
Abi şu kapısını ya. Ben
Easy.
Ben girmiyorum. Çünkü ben...
Dynamite abi
Oha. Oğlum ne zaman sona gelsek adamlar on üç enerji oluyor. Ya o ne o ne.
Dynamite ama belki bunu öldürebilirim.
For real? Okay, okay, you got skills.
Ya yine de görev yapacaksanız düzgünce oynayın derim ve o karakterde görev yapın. Tamam bir saniye.
Time to move to the boombox groove.
Oğlum Ömer'e hiçbir şey çıkmıyor. İki tane büyük kutu açtı. Ömer'in geçenki videonun linkini koyduğum kanala abone olursanız çok sevinirim.
It's time to level up.
Ya ona, ona abone olup bildirimleri açın ve bütün şeyleri yapın. Yani videoları beğenin. Kesinlikle size iki tane abone gelecek bir Ömer'den bir benden.
For real? Okay, okay, you got skills.
Abi benim bu Piper eğilme. Abi. Abi şansı gördün mü?
Game on.
Şuraya şöyle. Şaka. Aa!
Oh, you got destroyed. For real? Damn, Brock got nerfed.
Oha. Zıpla zıpla. Abi bu bala bak. <laughs>
İşte bir anda ben bütün tuşları tıkladım. Bütün tuşlara geçip bölüm e, atlamayın dedim.
Gotta get that loot. Oh, no, you didn't.
Bir can, ikisi de bir can.
Man, Brock got nerfed.
Bir saniye Ömer şimdi.
Game on.
Ne yap ne diyeyim ki? Arkadaşlar sizin de lanetli hesabınız varsa yorumlara atın lanetli hesabının linkini, size arkadaşlık yollarım. Yoksa bende de aynı hiç karakter çıkmıyor. Herkese Crow çıkar. Herkese.
Come get it. Evet Ömer haklı. Oluyor.
Bu son maçımız.
Ha, yani şey.
Sadece bir kere bir kere.
Aynen bir kere oluyor yoksa.
Time to move to the boombox groove.
Ortaya atlayın.
İki tane var. Oha biz. Şimdi herkes ortaya dur. Ortaya kapmak da bence.
Oh, no, you didn't.
Kesin orada adam var ya.
Ama oha internet.
Brock is O P.
Oha internetten mi? Eğimim uçtu.
Zero ping.
Abi internet çok kaşınıyor ha.
Lan gelme gelme lütfen gelme. Uy!
Abi.
O içinden geç.
Abi ya. Ya abi bu ne? Abi bu nereden beni çektirme.
O o o.
So lucky.
Bunu da eksi yedi.
Neyse arkadaşlar, bazıları çalışmıyor ama genelde çalışıyor. Ee, bu videonun sonuna geldik.
Gotta get that loot.
Şu kırka gelince yeni bir video açarım. kırktaki mega kutuları açacağım çünkü. Ee, yeni bir video açarım kırka gelince işte onda, onların da videosunu çekerim. Bu ikisinden Nani falan çıkarsa çok mutlu olurum. Yani Nani geldiği günde şey çıkarmıştım ben ücretsiz kutudan. Ee, ne denir? Şunu çıkarmıştım.
You're welcome.
Şunu çıkarmıştım. Ve çok kötü bir şey gerçekten. Yani eskisi daha iyiydi. Şu atıyordu.
Creatures of the night!
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Genel söylediğim linkler videonun altında. O, o, onlara da girip bakarsanız çok sevinirim. Ve Ömer'in linkine abone olursanız tekrardan çok sevinirim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hepinizi seviyorum ve bay bay.